Büyük Plan kanalından selamlar. Trump, Fed Başkanı Powell'ı görevden alma planının olmadığını açıkladı, faiz indirimini savundu. Trump, Powell'ı başkanlık görevi 2026'da sona ermeden önce görevden alıp almayacağı sorulduğunda, "Hayır, neden böyle bir şey yapayım ki?" diyerek duyurdu. Bu sözleri gündeme damga vurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Mayıs 2026'da görev süresi dolmadan önce Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı, Fed Jerome Powell'ın yerine birini getirmeyeceğini bildirdi. Donald Trump, NBC televizyonuna verdiği röportajda ekonomiye ilişkinde değerlendirmelerde bulunurken, Fed Başkanı Jerome Powell'e ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Dünya Trump'tan Powell açıklaması, gündeme damga vuran şok sözler. Trump duyurdu. Dünya. Trump'tan Powell açıklaması, gündeme damga vuran şok sözler. Trump duyurdu. Yeni Akit Publisher. Selma Savcı giriş tarihi, 2025, 05, 04 18 31 güncelleme tarihi, 2025, 05, 04 18 33. Trump'tan Powell açıklaması, gündeme damga vuran şok sözler. Trump duyurdu. Trump, Fed Başkanı Powell'ı görevden alma planının olmadığını açıkladı, faiz indirimini savundu. Trump, Powell'ı başkanlık görevi 2026'da sona ermeden önce görevden alıp almayacağı sorulduğunda, "Hayır, neden böyle bir şey yapayım ki?" diyerek duyurdu. Bu sözleri gündeme damga vurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Mayıs 2026'da görev süresi dolmadan önce Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yerine birini getirmeyeceğini bildirdi. Donald Trump, NBC televizyonuna verdiği röportajda ekonomiye ilişkinde değerlendirmelerde bulunurken, Fed Başkanı Jerome Powell'e ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Powell'ın faiz oranlarını düşürmesi gerektiğini savunan Trump, bir noktada faiz indirecek. Bana bayılmadığı için indirmemeyi tercih ediyor, dedi. Trump, Powell'ı başkanlık görevi 2026'da sona ermeden önce görevden alıp almayacağı sorulduğunda, "Hayır, neden böyle bir şey yapayım ki? Zaten kısa bir süre içinde yerine yeni birini atayabiliyorum." Yanıtını verdi.